Merhaba arkadaşlar. Ee, çalışma, e, yaşamı ve beslenme e, konusundan bahsedeceğiz e, bir saatlik süre içinde. Ee, konumuzun alt başlıklarında yeterli ve dengeli beslenme, iş sağlığı ve güvenliği ile beslenmenin ilişkisi var. Ee, beslenme, büyüme, yaşamın sürdürülmesi ve sağlığın korunması için besinlerin kullanılmasıdır. Ee, beslenmede gıdalardan yararlanılır. Ee, gıdaların sağlanması, tüketimi, sindirimi ve emilimi ile vücutta metabolize edilmesi ve atılımı beslenme kapsamına giren olgulardır. Ee, gıdalardaki besin elementleri insandaki temel fonksiyonu yerine getirir. Yapı taşı e, olarak kullanılır. Ee, enerji sağlayıcı olanlar vardır. Ee, beslenme en temel üç ihtiyaçtan biridir. Ee, sağlıklı ve üretken olmanın temel şartlarındandır. Hem doğumdan önce hem doğumdan sonra yeterli, düzenli ve dengeli beslenme şarttır. Beslenme hem fiziksel büyümeyi hem de zeka gelişimini etkiler. Ee, geri kalmış ülkelerde yetersiz beslenmeye bağlı sağlık sorunları ön plandadır. Ee, gelişmiş ülkelerde ise yetişkinlerin ölüm nedenlerinin başında e, kalp damar hastalıkları, kanser gibi hastalıklar gelmekte ve bunların sebepleri içinde yine yanlış ve dengesiz beslenme vardır. E, enfeksiyon hastalıklarının sık ve ağır seyretmesinde de yetersiz e, ve dengesiz beslenmenin rolü vardır. E, üretim ve verimliliğin temel şartlarından biri beslenmedir. Üretim için gerekli enerji de beslenme ile sağlanır. E, dengesiz beslenme vücut direncini azaltarak üretimi olumsuz etkilemektedir. E, yetersiz ve dengesiz beslenme hastalıkların ağır seyretmesine zemin hazırlar. Çocuklarda raşitizm, vitamin yetersizlikleri yetersiz beslenmeye bağlıdır. E, ülkemizde beş yaşın altındaki çocukların yüzde yirmisi olması gerekenden daha kısa boyludur ve yüzde onu ise düşük e, ağırlıklıdır. Gebe kadınların da yaklaşık yarısında demir eksikliği anemisi vardır. Beslenme sorunlarının nedenlerine gelince e, besin üretimi, dağıtımı ve teknolojisindeki yetersizlikler, satın alma gücünün yetersizliği, dengesizliği, e, kültürel etmenler ve eğitim yetersizliği, ailenin kalabalık olması, çevre koşullarının sağlık kurallarına uygun olmaması e, olarak sayılabilir.
Ee, insan vücudunun bileşimi yüzde elli dokuz su, yüzde on sekiz protein, yüzde on sekiz yağ, yüzde dört nokta üç mineraller, binde yedi karbonhidrat, vitamin, e, hormonlar ve sel elementler şeklinde sayılabilir. Hücre içindeki ögelerin kimyasal değişimine metabolizma diyoruz. Katabolizma yıkım, anabolizma ise bildiğiniz gibi yapım anlamına geliyor. E, metabolizma durduğunda hücreler ölür. Yeterli besin alınmazsa metabolizma çalışmaz. E, vücut yetersiz beslenince enerji harcamasını azaltır, depoları harcar, zayıflar. E, yetersiz beslenme durumunda vücudun savunma sistemi de bozulacaktır. Özellikle doğumdan önce ve hemen sonra gerekli besin ögeleri yeterli düzeyde alınmazsa da büyüme ve gelişme gerçekleşmez. Temel besin ögelerine baktığımızda proteinler, karbonhidratlar, yağlar, mineraller, vitaminler, su sayılabilir. Karbonhidratlar yiyeceklerimizde en fazla bulunan besin ögeleridir. Günlük enerjinin yüzde elli beş altmışı karbonhidratlardan sağlanır. Bazı besinlerdeki karbonhidrat düzeylerini görüyorsunuz. Tabii en fazla şeker yüzde doksan dokuz oranıyla. Ee, vücutta enerji gereksinimi olduğunda yağlardan çok karbonhidratlar e, tercih edilmelidir. Yağlara göre daha az enerji verecek, verdiklerinden daha fazla tüketilebilmektedirler. Beyin dokusu enerji için sadece karbonhidrat kullanır. Vücudun sıvı ve mineral dengesini ayarlar. Yeterli düzeyde alındıklarında da proteinlerin enerji için harcanmalarını engeller. Çalışma yaşamındaki beslenmeye baktığımızda çalışma öncesi çalışanlar sabaha kaliteli bir kahvaltıyla başlamalıdır. Kahvaltısız ve sadece karbonhidratlara dayalı bir beslenme şekli uygulanmamalıdır. Tabii bu husus öğlen yemekler için de geçerlidir. E, tabii kaloriyi tutturabilmek amacıyla aşırı karbonhidratlı menüler e, de tercih edilmemeli. E, en az küçük bir ara öğün içeren ve her çeşit besin grubundan dengeli planlanmış bir beslenme şekli uygulanmalıdır. Yağlar en çok enerji veren besin ögesidir. Protein ve karbonhidratların iki katı enerji verirler. Deri altı yağ tabakası vücut ısısının kontrolünü sağlar, yağ dokusu organları korur. Enerjinin yüzde yirmi ila kırk beşi yağlardan karşılanır. Bazı besinlerdeki yağ içeriklerini görüyorsunuz. En yüksek oranda kuyruk yağı yüzde doksan beş ile, tereyağı yüzde seksen ile, ceviz, fındık gibi tohumlar yüzde altmış beş ile. Kolesterol yağların türevi olan bir maddedir ve damar sertliğinde birinci derecede rol oynamaktadır.
Doymuş yağ asitleri damar tıkanıklığını arttırırken doymamış yağ asitleri ise damar tıkanıklığını engellerler. Ee, bazı besinlerdeki doymuş ve doymamış yağ asidi oranlarını görüyorsunuz. Yağ tüketiminde miktar ve cins önemlidir. Günlük enerji gereksiniminin yüzde yirmi beş otuzu yağlardan karşılanmalıdır. Ee, bu da yetişkin bir bireyde e, görünür olarak otuz gram yağ demektir. Bunun yarısı sıvı yağlar, zeytinyağı gibi, yarısı e, katı yağlardan sağlanmalı. Daha çok hayvansal kaynaklı yiyecek tüketenler yemeklerin pişirilmesinde sıvı yağ kullanımına özen göstermelidir. Diyette sadece çoklu doymamış yağ asitlerini içeren bitkisel sıvı yağların tüketilmesi, bu yağların kolay oksitlenmesi ve karsinojenlerden de peroksitlerin oluşması, antioksidan vitaminleri kullanarak da vücudun antioksidan metabolizmasını azaltması nedeniyle ve damar endoteline hasar vermesi nedeniyle sakıncalıdır. Diyette fazla yağ alımı tabii ki başta şişmanlık olmak üzere kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, diyabet, kanser türlerinden özellikle meme kanserine yol açmakta, çalışma performansını azaltmaktadır. Yemeklerde yağda kızartmalara fazla yer verilmemelidir ve yağlar yemeklere yakılmadan eklenmelidir. Okside olmuş ve acımış yağlarda A vitamini kaybı da oluşur ve kanserojenler oluşur. Diyette enerjinin yüzde yedi ve daha azı yağlardan gelirse karotenoidlerin emilimi olanaksızlaşır, retinoidlerin emilim oranı ise azalır. Proteinler büyüme ve gelişme için elzem ögelerdir. Vücudun dışarıdan protein alması zorunludur. Vücut protein almazsa yıkılan hücreler yenilenemez. Ee, hücrelerin yapı taşıdır. Enzim, hormon, antikor ve kasların yapısı proteinlerden oluşmaktadır. Gerektiğinde karbonhidrat depolarının tükenmesi durumunda da kan glikozunun korunması amacıyla e, şeyler, amino asitler e, kullanılır. Enerji tüketiminin yüzde beş on kadarını sağlar. Ağır işlerde çalışanlarda protein yıkımı artıyor. Bu nedenle ağır işlerde çalışan kişilerin yüzde on ila yirmi daha fazla protein almaları gerekiyor. Sağlıklı bir bireyin protein gereksinimi kilo başına bir gramdır. Protein gereksinimi hayvansal ve bitkisel olmak üzere iki kaynaktan sağlanabilir. Ancak bitkisel proteinler hayvansallar kadar kaliteli değildir.
E, aşırı protein tüketimi de karaciğer ve böbreklerde yüklenme, böbrek taşları, üre atılımındaki artışa paralel olarak beraberinde su, potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi mineral kayıplık, kayıplarına ve şişmanlığa yol açarak performansı olumsuz etkilemektedir. Bazı besinlerdeki protein miktarlarını görüyorsunuz. Özellikle tavuk etinde yüzde on dokuz, dana etinde on sekiz nokta yedi, balık etinde on dokuz, beyaz peynirde on altı nokta sekiz, cevizde on beş gibi. Hayvansal proteinlerin sindirilebilirlik özellikleri daha yüksektir. Ee, özellikle çocuklarda hayvansal proteinlerin mutlaka alınması gerekmektedir. Ee, erkekler için yaşa ve çalışma biçimine göre günlük enerji ihtiyaçları kalori olarak hafif, orta, orta üstü, ağır ve çok ağır işler olarak e, kaloriler e, yaşa göre sınıflandırılmış. E, bunu birazdan genel haliyle tekrar e, sunacağım. E, minerallere, e, beslenmede gerekli olan minerallere baktığımızda sodyum vücudun sıvı ve e, sıvı asit baz dengesi için gereklidir. En fazla salamura zeytin ve tuzlanmış gıdalarda bulunur. Potasyum vücudun sıvı ve asit baz dengesi için gereklidir. En fazla kahvede, kuru baklagillerde, fındıkta, marulda, maydanozda bulunur. Kalsiyum kemik gelişimi için gereklidir. En fazla süt ve türevi sebze, taze sebzelerde bulunur. Fosfor kemik gelişimi için gereklidir. En fazla tavuk, balık ve yumurtada bulunur. Magnezyum enzimlerinin iyi çalışması, sıvı dengesi ve kemik gelişimi için gereklidir. En fazla yeşil yapraklı sebzeler, buğday ve baklagillerde bulunur. Demir, hücrelere oksijen ve besin taşınması için gereklidir. En fazla karaciğerde, kırmızı ette ve kuru baklagillerde bulunur. Bakır, sinir sisteminin gelişmesi için gereklidir. En fazla karaciğer, kırmızı et ve pekmezde bulunur. İyot, vücutta çok önemli işlevleri olan tiroid hormonunun sentezi için gereklidir. En fazla tavuk etinde, ıspanakta ve yumurtada bulunur. Çinko, özellikle deri gelişimi için gereklidir. Ee, en fazla karaciğerde, buğdayda, e, badem içinde ve cevizde bulunur. Ee, mineraller kemik ve dişlerin yapı taşıdır. Vitaminlerle diğer besin ögelerinin vücutta kullanımında düzenleyicidir. Vücudun sıvı ve elektrolit dengesini sağlar. Kas kasılması ve sinir iletimi için gereklidir. Kan yapımını sağlar, özellikle demir. İmmün sistem üzerine olumlu etkileri vardır demir ve çinkonun.
Ağır işlerde ve çok sıcak ortamda çalışanlarda terleme ile birlikte vücuttan aşırı su ve elektrolit kaybı olmakta. Bu kayıplar yerine konmazsa da yorgunluk, dayanıklılıkta azalma, baş ağrısı, baş dönmesi, soluk almada güçlük, konuşmada zorluk, bilinç kaybı gibi belirtiler ortaya çıkmakta. Bu tür işlerde çalışanlara belirli aralıklarla kaybolan sıvı ve elektrolitleri sağlayıcı içecekler, tuzlu ayran, limonata, taze sıkılmış meyve suyu verilmeli. Vitaminler gibi besinlerin hazırlanması ve pişirilmesine, mineral kayıplarının olmamasına dikkat edilmeli. Su, oksijenden sonra insan yaşamı için en önemli ögedir. Besinlerin sindirim, emilim ve metabolizması için gereklidir. Artık ürünlerin atılmasında, vücut ısısının denetiminde ve tüm yaşamsal olayların gerçekleşmesinde önemli görevleri vardır. Normal vücut fonksiyonları için vücuttan kaybolan su miktarının yiyecek ve içeceklerle alınması gereklidir ve bu günde iki buçuk litre kadardır. Ağır işlerde çalışan, çok sıcak ortamda çalışan kişiler aşırı terleme ile vücut e, ağırlıklarının yüzde iki ila beşini kaybedebilir. Terle e, vücut e, ağırlığının yüzde ikisi kaybolduğunda dayanıklılıkta azalma, yüzde beşi kadar kayıp olduğunda kramp ve sıcak bitkinliği, yüzde yedi kadar olduğunda ise halüsinasyonlar oluşur ve yaşam tehlikeye girer. Bu nedenle susamayı beklemeden ağır işte ve çok sıcak ortamda çalışanların başta temiz içme suyu olmak üzere çok sık aralıklarla sıvı alınması sağlanmalı. Bol su ve sıvı tüketimi çalışma öncesi başlamalı ve çalışma sırasında da sık aralıklarla sürdürülmeli. Vitaminlerden A vitamini görme, üreme, büyüme ve bağışıklık sistemi için gereklidir. En fazla karaciğerde, havuçta ve ıspanakta bulunur. D vitamini kemik gelişimi için gereklidir. En fazla balık yağında, karaciğerde ve sütte bulunur. E vitamini sinir sistemi gelişmesi için, üreme için gereklidir. En fazla soya yağı başta olmak üzere bitkisel yağlarda bulunur. K vitamini pıhtılaşma için gereklidir. En fazla yeşil yapraklı sebzelerde ve kuru baklagillerde bulunur. B bir vitamini sinir, sindirim sisteminin işlemesi için gereklidir. En fazla tahıl ve kuru baklagillerde bulunur. B iki vitamini deri gelişimi için gereklidir. En fazla karaciğer ve böbrekte bulunur. B altı vitamini bağışıklık için gereklidir. En fazla sakatatta ve tahılda bulunur. B on iki vitamini kan hücrelerinin gelişimi için gereklidir. En fazla sakatatlarda bulunur. C vitamini bağ dokunun gelişimi için gereklidir. En fazla kuşburnu, maydanoz ve yeşil biberde bulunur.
Vücutta enerji metabolizmasında vitaminler düzenleyici rol oynamaktadırlar. Sinir ve sindirim sisteminin normal çalışmasında, immün sistem ve antioksidan savunma sistemlerinde görev almakta. Ee, yetişkin bir bireyin günde üç ila altı porsiyon kadar sebze meyve tüketmesi ve diğer besin gruplarından da önerilen miktarlarda alması doğal yoldan vitamin gereksinimini karşılamaya yeterlidir. Çalışanlar açısından duruma bakıldığında kimyasallar, gaz, toz, duman gibi sağlığa zarar veren ortamlarda çalışanlar için iş güvenliği yönünden alınacak teknik önlemlerin yanı sıra diyetlerine vitamin kaynağı olarak özellikle antioksidan vitaminlerin kaynağı olan besinlerin eklenmesi de, e, e, eklenmesine de özen gösterilmelidir. İnsanların enerji, besin elementlerine olan gereksinimleri yaşa, cinsiyete, fizyolojik durumun aktivite düzeyine göre değişmektedir. Günlük harcanan toplam enerji içinde enerji veren besin elementlerinin payına baktığımızda yüzde elli beş yetmiş beş oranında karbonhidratlar, yüzde on beş otuz oranında yağlar, yüzde on yirmi oranında ise proteinler vardır. Şişmanlık vücudun yağ miktarının artmasıdır. Temel ve gerçek nedeni kişinin harcadığından daha fazla enerji sağlayacak miktarlarda besin tüketmesidir. Body Mass Index'e baktığımızda ağırlık bölü boyun karesi şeklinde ve yirmi ila yirmi dört nokta dokuz arasında olması ideal ağırlığı gösteriyor. Gıda gruplarında e, süt ve sütten yapılan yiyecekler kalsiyum kaynağı, et, yumurta, kuru baklagillerde protein, demir, B on iki kaynağı, tahıl ve e, ürünleri için temel enerji kaynağı, sebze ve meyveler vitamin ve mineral kaynağı, yağlar ve şekerler enerji kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Sağlıklı bir beslenme ile kalp krizinden ölüm oranları yüzde yirmi beş, diyabetten ölüm oranı yüzde elli oranında azalmakta ve tüm kanser olgularının da yaklaşık yüzde otuz beşinin yanlış beslenmeyle ilintili olduğu bilinmekte. Ee, çalışma yeteneğinde ve verimlilikte azalmada yeterince beslenemeyen bir bireyde kas gücünde, dikkatte, hareket yeteneğinde ve işe uyumunda azalmalar olacaktır. Üretimde yüksek verime ulaşabilmek için her iş kolunun gerektirdiği enerji ve besin ögelerini karşılayacak şekilde beslenme sağlanmalıdır. Yetersiz ve dengesiz beslenen toplumlarda bebek ölüm oranı, erken yaşlananların oranı ve erken ölüm oranı artar, yaşam kalitesi ise düşer.
Beslenme ve iş kazaları ilişkisine baktığımızda yetersiz ve dengesiz beslenen çalışanlarda iş kazaları riski şu şekilde artıyor. Hareket için gerekli olan yeterli enerjinin alınmamasına bağlı olarak halsizlik, yorgunluk ve bitkinlik gibi belirtiler görülür. Beyine yeterince glikoz gitmeyenlerde beyin fonksiyonlarında dikkat ve algılamalarda azalmalar görülür. Yağda eriyen önemli bir vitamin olan A vitamininin yetersizliğinde görme fonksiyonları bozulur. Minerallerden demir yetersizliğinde demir eksikliği anemisine bağlı olarak eritrositlere e, demirin oksijen taşıma fonksiyonu azalır. Oluşan halsizlik, yorgunluk ve bitkinlik nedeniyle iş kazaları artabilir. Çalışma öncesi saf şeker ve nişasta ağırlıklı bir beslenme şekli veya aşırı yemek yeme uyku haline yol açabilir. Şişman bireyler kazalara daha meyillidir. Bazı vitaminler, özellikle B grubu vitaminleri sinir sisteminin normal çalışması için gereklidir. Bu da bir işin yeterince dikkatli yapılmasında algılama ve reflekslerde oldukça önemlidir. Yetersiz ve dengesiz beslenmeye bağlı olarak gelişen olumsuzluklar ülke ekonomisini de etkiler. Ee, yetersiz ve dengesiz beslenmeden kaynaklanan zihinsel gelişim geriliği olanların eğitimleri güçtür, eğitim harcamaları daha yüksektir. Oluşan sağlık bozuklukları sağlık harcamalarını arttırır. Verimlilik ve üretim gücünde azalmalar ulusal ekonomiyi etkiler. Çalışanlarda iş kazalarının artması iş gücü kaybına yol açar ve dolayısıyla çalışılan gün sayısı azalacaktır. Erken yaşlarda ölümler sağlıklı ve üretken nüfusu azaltarak ulusal ekonomiyi de olumsuz etkileyecektir. İnsan aldığı kadar enerji tüketir. Enerji yetersizliği sadece kan glikozunu değil, kas ve glikoj-, karaciğer glikojenini de azaltır. Enerjinin sağlandığı besin ögelerinin cins ve miktarı da verimliliği etkiler. Çalışma ortamının çok soğuk veya çok sıcak oluşu enerji gereksinimini dolayısıyla da performansı etkiler. İş durumuna göre baktığımızda arkadaşlar hafif işte çalışan erkeklerin günlük kalori ihtiyacı iki bin beş yüz, kadınların iki bin yüz. Orta işte erkekte üç bin, kadında iki bin üç yüz, orta üstü işlerde erkekte üç bin beş yüz, kadında iki bin altı yüz, ağır işlerde erkekte dört bin, kadında üç bin, e, kilokalori gün şeklinde on sekiz altmış yaş grubu için. Hafif işler olarak neyi kastediyoruz? Büro işleri, avukat, doktor, muhasebeci, öğretmen, mimar gibi. Orta işlerde hafif sanayi işleri, terzilik, gıda, montaj işleri, marangozluk gibi. Orta üstü işler tarım işçilerinin bir bölümü, düz işçiler, sıvı işçileri, yük taşımak, balya istiflemek, çiftçilik, lastik, kauçuk işleri, deri sanayi gibi.
Ağır işlerde tomruk işleri, madencilik, ormancılık, demir çelik sanayi, yol ve inşaat işçileri, yüksek ısılı fırın işçileri, ağır yük taşıyıcıları, ağaç kesme işleri gibi. Ortamın sıcaklığı on on dört derecenin altında her on derece indiğinde enerji gereksinimi yüzde beş ila on oranında artar. Ortamın sıcaklığı otuz derecenin üzerine her bir derece yükseldiğinde de enerji gereksinimi yüzde beş artar. Terle kaybedilen bir litre su beş yüz seksen kalori demektir. Çalışanlarda sıklıkla enerji yetersizliği, hayvansal protein yetersizliği, vitamin ve mineral yetersizlikleri, özellikle A vitamini, riboflavin, kalsiyum eksiklikleri görülmekte. Çalışanların beslenme sorunlarının ekonomik yetersizlikler, iş yerinde yemek verilmemesi veya verilen yemeğin kalitesiz olması, eğitimsizlik ve yanlış beslenme alışkanlıklarından da kaynaklandığı belirlenmiştir. Türkiye'deki mevzuata baktığımızda maalesef yetersizdir beslenme ile ilgili e, hükümler. bin dört yüz yetmiş beş sayılı iş yasası iş arasında çalışana sadece bir saatlik beslenme ve dinlenme süresi tanımaktadır. Genellikle çalışanlara verilen yemeğin yalnızca enerji değeri ön plana tutulmakta. Verilen yemeğin çalışanın günlük gereksiniminin yarısını karşılaması gerekmektedir. Ülkemizde küçük ve dağınık iş yerlerinde yemek verilmemesi çocuk işçileri olumsuz etkilemekte. Tarım işçilerinin beslenmesi de tabii önemli bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Çalışanların beslenmesi planlanırken şunlara dikkat edilmeli. Çalışanlara günlük enerji ve besin ögeleri gereksinimlerinin yarısını karşılayacak bir planlama yapılmalı. Tek bir öğünde yüklemek yerine çalışanlara en az bir ara öğün ilavesi yapılmalı. Seç seçimsiz menüler uygulanıyorsa mümkünse menüler dört kap yemekten oluşturulmalı. Menüler menü planlama ilkelerine uygun olmalı ve besin çeşitliliği sağlanmalı. Ağır işte çalışanların günlük enerji gereksinimlerinin karşılanabilmesi için bazı yemeklerin bir porsiyonlarına giren yiyecek gramajları arttırılmalı. Çok sıcak ve aşırı toz ortamında çalışanlara bol sıvı almaları sağlanmalı. Temiz içme suyu, tuzlu ayran, limonata, limonlu çok koyu olmayan çay, diğer bitki çayları, meyve suları gibi. Çok soğuk ortamda çalışanlara sıcak içecekler, çorbalar verilmeli. Güneş altında uzun süre çalışanlara, röntgen ışınlarına ve diğer kimyasallara maruz kalanlara ek olarak antioksidan vitaminler, karotenoidlerden zengin havuç, kıvırcık, marul, roka, domates, kayısı, portakal gibi sebze ve meyveler yeterince verilmeli. Serbest radikaller yönünden riskli bir grup olması nedeniyle çalışanların menülerinde salata, meyve ve sebze yemeklerinin yer almasına önem verilmeli.
Beslenme servislerinin başarısı ise artan yemekler izlenerek, tüketicilerin soruşturma yöntemiyle yemekler konusundaki görüşleri alınarak sık sık değerlendirilmeli ve aksaklık durumlarında nedenler saptanarak çözüm yoluna gidilmelidir. İş yerinde beslenme hizmetlerinin yürütülmesinden konunun uzmanı sorumlu olmalı. İş yerinde beslenme hizmetlerinden sorumlu yönetici veya diyetisyen istihdamı sağlanmalıdır. İş yeri hekimi ve diyetisyen işçi sağlığı ve beslenmesi konusunda işbirliği yapmalı, araştırmalar yapıp yürütmeli, çalışanların sağlıklı beslenme konularına bilgilendirilmeleri için uygun eğitimler düzenlemeli. Çalışanların yemek yer, yeme yerleri ayrı olmamalı. Çalışanlar, işveren, iş yeri hekimi, diyetisyen bir arada toplu beslenme standartlarına uygun mekanlarda yemek yemelidir.